Oradaki görüntüleri, antrenmanın ilk etabındaki görüntüleri canlı canlı aktarırken ben de hem takıma hem de gündeme dair bilgileri paylaşmaya gayret edeceğim. Az önce Galatasaray Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur'un açıklamaları vardı ki aslında kritik konulardan son dönemde, son günlerde Galatasaray'ın gündemini fazlasıyla meşgul eden, fazlasıyla tartışma yaratan konulardan bahsetti Erden Bey. Özellikle Florya konusuyla ilgili başkanla, Sayın Başkan Dursun Özbek'le farklı düşüncelerde olduklarını ifade etti. Arazinin değerlendirilmesi ve kullanılması konusunda ama ayrılık sebebinin en azından yönetim kurulunda yer almama sebebinin de bu olmadığını ifade etti ki belki de bu açıklamanın manşeti olarak değerlendirebileceğimiz konu buydu gerçekten. Son dönemde Galatasaray'da, Galatasaray siyasetinde, Galatasaray gündeminde en çok konuşulan konuların başında geliyor diyelim ve yine saha içerisine dönelim. Galatasaray artık şampiyonluktan bir adım uzakta. Son 3 haftaya girerken Fenerbahçe'nin en yakın takipçisi Fenerbahçe'nin 6 puan önünde sarı kırmızılar. Yarın Karagümrük'ü mağlup edip Fenerbahçe'nin olası bir puan kaybında şampiyonluk maçına çıkma durumu var. Şampiyonluk ihtimali olan bir maça çıkacak yarın sarı kırmızılılar ve son hazırlıklar şu anda gerçekleşiyor. Hafta boyunca tabii öncesinde 2 günlük bir izin vardı. Oyuncular Sivasspor maçının ardından 2 günlük bir izin yaptılar. Sonrasında toplandılar ve herhangi bir eksik, sakat oyuncu bulunmuyor Galatasaray'da. Cezalı da herhangi bir oyuncu yok. Sadece Sergio Oliveira teknik heyet kararıyla şu anda antrenmanda yer alıyor ama genel itibariyle maç kadrolarında kendisine yer bulmadığını söyleyelim. Yarın da benzer bir durum oluşacak gibi gözüküyor. Hemen önümüzde şu anda Mauro Icardi, Lucas Torreira'yı, Barış Alper'i, Sergio Oliveira ve Tete'yi görüyoruz bir grupta. Diğer gruptaysa yine Hakim Ziyech, Dries Mertens, Vinicius, Zaha ve Aurier çalışmalarını sürdürüyor bize en yakın olan bölümde. Yarın nasıl bir kadroyla Galatasaray sahada olabilir? Okan Hoca'nın ne gibi tercihleri olabilir? Hemen ondan da bahsedelim. Son haftalarda özellikle Alanyaspor maçının ikinci yarısından itibaren işleyen bir düzen, işleyen bir 11 var Galatasaray'da ve Okan Hoca da hem bu kadrodan hem de bu kadronun saha içinde yaptıklarından bir hayli memnun. Son maçlara da genel itibariyle tercihini bu şekilde oluşturuyor. Yine yarın da benzer bir tablonun oluşmasını bekliyoruz. Peki hatırlatalım, tabii ki birçok en azından Galatasaraylı rahatlıkla ezbere bu kadroyu sayabilir ama yine paylaşmakta fayda var. Kalede Fernando Muslera'nın olacağı bir kadro. Savunmanın sağında Kaan, stoper ikilisi Nelson Abdülkerim, solda Derrick Köhn, orta sahanın merkezinde Lucas Torreira, Kerem Demirbay, onların önünde 10 numarada Dries Mertens ki Mertens'le ilgili de Erdem Bey az önce antrenman öncesinde görüşmelerini sürdürdüklerini, her şeyin olumlu seyrettiğini ve bir süre sonra bu konuyu olumlu şekilde neticelendireceklerini düşündüklerini söyledi. Mertens'in Olumlu karakterine vurgu yaptı ve İstanbul'da da yaşamaya devam etmek istediğini ifade etti. Kısa süre içerisinde bu konunun neticelenebileceğini söyledi. Sağ tarafta Hakim Ziyech'i göreceğiz ki şu anda Mertens'le onlar da yan yana çalışmalarını sürdürüyorlar. Son haftaların en formda isimlerinden bir tanesi Galatasaray'da, belki sezonun ilk bölümünde en çok tartışmaya sebebiyet veren isimlerden biriydi Ziyech ama son haftalarda durumu tam tersine çevirmiş gibi gözüküyor. Hem gol katkıları, asist katkıları saha içerisinde, oyuna yaptığı katkı tam bir süperstar şeklinde şu anda son haftalara giriyor ve 3 haftada da yine Okan Hoca'nın tabii saha içinde en çok güveneceği isimlerden bir tanesi olacak. Sol tarafta Barış Alper Yılmaz'ı izleyeceğiz. O da sezona çok farklı mevkilerde devam etti. Aslında yedek kulübesinde başladı. Direkt olarak ilk 11 olarak düşünülmüyordu belki ama sonrasında sağ bekte, sol bekte, zaman zaman santrfor'da, zaman zaman forvet arkasında birçok mevkide başladı sezona ve son haftalarda artık ideal yerini bulmuş gibi gözüküyor. Sol önde Barış Alper Yılmaz'ı yine izleyeceğiz. İleride ise Galatasaray'ın en önemli starı Mauro Icardi yine en önemli gol silahı olacak. 23 gole ulaştı. Gol krallığı yarışında da zirvede Arjantin süperstarı Galatasaray'ın ve tıpkı geçen sezon olduğu gibi son haftalarda gol serisini sürdürmek istiyor. Geçen sezon da son 9 haftayı gol atarak tamamlamıştı Mauro Icardi. Yine önemli bir seri yakalamış durumda ve son 3 maçta da bu seriyi sürdürmek istiyor. Galatasaray'ın 16 maçlık bir galibiyet serisi var. Geçen sezon kırdığı rekoru geliştirdi Sarı Kırmızılar. Kendisine ait olan rekoru geliştirdi 14 maçla. Lig tarihinin rekorunu kırmıştı Galatasaray geçen sezon. Bu sezon bunu 16 maça çıkardı. Hedef tabii ki hep teknik heyetinde, yönetiminde söylediği durum 19'da 19'la sezonu tamamlayıp 105 puana ulaşmak ve şampiyonluğa uzanmak şeklinde. Tabii Erdem Bey'e özellikle olası şampiyonluk kutlamaları ile ilgili durumda soruldu. Ama kendisi biraz daha burada temkinli davranmakta fayda var. Şampiyon olduk olmadan bununla ilgili bir konuşma yapmıyoruz. Kendi aramızda da bunu konuşmuyoruz dedi. Ama Galatasaray'ın en azından genel çerçevede o planını da aktarmakta fayda var. Yarın olası bir şampiyonluk halinde Fenerbahçe'nin puan kaybı ve Galatasaray'ın kazandığı senaryoda Fenerbahçe derbisinde hem Süper Kupa, Urfa'da Galatasaray'ın kazandığı Süper Kupa, hem Şampiyonluk Kupası hem de kadın futbol takımının elde ettiği Şampiyonluk Kupası hep birlikte hepsinin bir arada yer alacağı bir törenle havaya kaldırılacak ve Galatasaray futbolda sezon içerisinde aldığı kupalarla birlikte taraftarıyla buluşacak, taraftarını selamlayacak güzel de bir kutlama planlanıyor. Ama tabii ki henüz bir şey bitmiş değil, en azından matematiksel anlamda 6 puanlık bir avantaj. İster istemez bir yandan tabii ki bu hesapları, bu konuşmaları da beraberinde getiriyor ve genel çerçevenin de bu olduğunu söyleyelim.
Antrenman tabii ki son maç öncesi son antrenman olduğu için tamamı basına açık olarak gerçekleşmiyor. Sadece 15 dakikalık bölümü basına açık olacak ve yavaş yavaş da bu konuda uyarı gelmeye başladı. Oyuncular ilk koşu çalışmasını tamamladılar. Şu anda ayrı gruplara dağılıyorlar ve bir top kapma çalışması gerçekleşecek. Sonrasında ise taktiksel antrenmana geçilecek. Teknik direktör Okan Buruk da artık son talimatlarını, yarınki maç öncesi son talimatlarını oyuncularına aktaracak ve yaklaşık 1,5 saatlik antrenmanın ardından oyuncular evlerine gidecekler. Galatasaray'da herhangi bir kamp uygulaması olmuyor maç öncelerinde. Yine benzer bir tablonun oluşacağını söyleyelim. Yarın oyuncular kahvaltıda buluşacaklar. Maç saat 19'da, saat 16-16.30 sularında da Florya'dan Olimpiyat Stadyumuna doğru yolculuk başlayacak ve olası bir tabii ki şampiyonluk maçı Galatasaray taraftarı için, camiası için çok çok önemli bir karşılaşma için.